Evet arkadaşlar, bugün YouTube Bilgileri üçüncü videomuz arkadaşlar. YouTube bilgileri ile ilgili üçüncü videomuzdayız arkadaşlar. Ve arkadaşlar birkaç videonun kapak resmini de değiştirdim gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk önce arkadaşlar hani YouTube kanalının profil resmini değiştirmeyi göstereceğim. Bunun üstüne tıklıyorsunuz ama arkadaşlar eğer mobildeyseniz masaüstü edin. Zaten masa üstündeyseniz de direkt buna tıklayacaksınız kanalınıza girin ilk önce. Ondan sonra arkadaşlar buradan iptale basıp içerisini değiştirmeyin. Buradan düzenleye basıp düzenleyeceğiz şimdi. Bu aslında kolay yani. Profil resmi. Böyle arkadaşlar eğer böyle hiç profil resmi eklemediyseniz böyle zaten kanalınızın baş harfiyle kanalınızın baş harfini gösterir. Mesela buradan değiştir. İsterseniz kaldırabilirsiniz buradan. Mesela bunu değiştirip böyle fotoğraf çekip veya istediğiniz şekilde değişik değişik. Mesela böyle fotoğraflar yapın kendiniz. Öyle kanalınızın profil resmi yapabilirsiniz. Buradan isterseniz kaldırabilirsiniz. Değiştire basıyorsunuz. Mesela burada değiştire basalım. Nasıl bir şey olsun? Bilgisayarınıza fotoğraf yükleyin. Veya fotoğraflar kısmına girin. Oradan bir tane fotoğrafınızı seçebilirsiniz. Böyle arkadaşlar ben sonra değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar size diğerini göstereyim. Aslında kolaylar arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar aslında. Yani şimdi Google hesabından çıkalım. Sıradaki arkadaşlar sırada. Sırada ise arkadaşlar bunun üstüne tıklayacağız arkadaşlar. Hani şeyin üstüne. Bilgisayarınızın bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin. Veya buraya fotoğraf yükleyebilirsiniz. Buradan galeriye girip fotoğraflarınız kısmına da girebilirsiniz. Buradan kanal resminizi, kanal resmini oluşturabilirsiniz. Mesela buradan kanal resmi oluşturma falan. Burada zaten bilgileri de veriyor. Böyle isterseniz buradan da girebilirsiniz. Burada herhangi bir buradan herhangi bir isterseniz oluşturma. Fotoğraflarınızdan seçebilirsiniz veya bilgisayarda yüklediğiniz fotoğraflarınızdan, galeriden veya kanal resmi oluşturabilirsiniz kendiniz. İsteğinize bağlı, böyle istediğiniz gibi yapın. Evet arkadaşlar baş. Mesela arkadaşlar sizlere şundan göstereyim. Mesela bunu değiştirmek istiyorum ben. Böyle. Bir tanesini değiştireyim. Böyle değiştireyim. Profil resmini kaldırınca arkadaşlar nasıl oluyor bilmiyorum ama isterseniz kaldırıp deneyebilirsiniz. Değiştire basıyoruz arkadaşlar. Buradan bilgisayarınızdan fotoğraf seçin diyor. Yeni bir.
Hmm. Böyle fotoğraflarınızdan da seçebilirsiniz. Fotoğraf yükleyerek de seçebilirsiniz. Fotoğraf yüklemeyi zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Bir de şeye bakın arkadaşlar. Şeye bakalım yerine. Girelim. Bunu değiştirsem mi acaba gerçekten? Kanal resmini oluşturabilirsiniz. Hmm. Bir sürü şeyi gösteriyor. Hatta arkadaşlar mesela onu değiştirdiniz. Böyle televizyon şeyini mi modelini istiyorsunuz yoksa şey modelini mi istiyorsunuz? Evet arkadaşlar, şimdi burada istediğiniz gibi bir tanesini seçebilirsiniz. Mesela ben böyle bir sürü şey yapmıştım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bunlardan bir tanesini seçin. Mesela kanalın profil resmi yine aynı. Şunu seçtik mesela. Bunu seçtik. Zaten bizde olduğu için. Şöyle arkadaşlar böyle televizyon masaüstü geliyor. Burada otomatik iyileştirme gibi bir şey var, onu bilmiyorum. Böyle televizyon mu, cep telefonu mu, masaüstü mü size soruyor böyle. Siz de istediğiniz birini seçebilirsiniz. Mesela ben masaüstü seçtim. Masaüstü seçtim mesela. Buradan birini seçiyorsunuz ve böyle oluyor. Yani onlarda galiba farklılık yok, bilmiyorum masaüstü, cep telefonu şeylerde. Çünkü ben e, bu, bu şeyi koyarken e, neydi? Bunun adını videonun başında koymuşumdur ama kanalın resmi gibi oraya ben koymuşumdur illaki. Yani oradaki resmi ben koyarken böyle bir sürü televizyon şeyi vardı. Hepsini denedim. Hepsi birbirinden fark, farksız gibiydi. Farkı yok gibiydi. Bana öyle geldi. Tabii sizin fikirleriniz, sizleri bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bugün YouTube bilgileri YouTube bilgileri üçüncü videosuydu arkadaşlar. Bu birazcık daha kısa oldu. Çünkü bu, bu videoda iki tane bilgi gösterdik. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.